Şöyle biraz şey reklama girmeyelim de.
Tamam, okey.
İyi böyle iyi.
İyi mi?
Onur Bey. Bayağı olmuştu sizi görmeyeli.
Bayağı oldu. Bayağı oldu.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyi çok şükür be Uğur'cum. Bir yaramazlık yok. İyi diyelim, iyi olsun yani.
Geçtiğimiz günlerde yeni haberlerle de e, basın yanlış yansıdı ama sanırım siz.
Hmm. Ya ben Kutsal Damacana dört dedim ama Kolpaçino dört diye yazdılar basında da. Hatta Şafak Sezer'in esprisi oldu. Şimdi de Kolpaçino yazmak zorundayız dedi. Dedim abi yaz, oynarım.
Sevenleri için bir müjde olabilir.
Kesinlikle öyle ama çok komik bir film çektik. Yani Şafak Sezer'le ben ilk defa çalıştım ve e, tanıştım. Yani o da aşırı enerjisi yüksek, çok komedi, e, komedi. Hatta gülmekten çekemediğimiz çok sahne oldu ama çok güzel bir film geliyor Kutsal Damacana.
Ne zaman bitti çekimler, ne kadar sürdü?
Vallahi geçen hafta bitti ama ben de bittim. Bayağıdır da film çekmediğim için o yoğun tempoya, çünkü biz sabah altılar, yediler falan filan. Ama güzel e, bir film çıktı.
Bir türü de bir korku komedi. Senin ya komedi tamam ama korku kısmı biraz sende hani daha önce görmedik.
Korku komedi. Aha. Vallahi evet, e, korku komedi. E, şimdi spo spoiler vermeyeyim ama böyle bir şey, e, çok komik sahneler çektik. Yine o şeytan çıkarmalar, klasik kutsal damacanada falan ama Şafak'la oynamak gerçekten çok keyifliydi, güzeldi.
Şafak Bey'le e, çalıştınız. Şimdi Şafak Bey çok eğlenceli biri ama çalışırken de çok da disiplinli bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Zorlandığınız anlar oldu mu?
Kesinlikle öyle. Valla ben şimdi böyle bir filmde oynadığım için o zaten hani bu işin mimarı, hem Kolpaçino'yu hem Kutsal Damacana'yı yaratan kişi hep oyunlarımıza yön verdi hepimizin. İşte Onur biraz daha ufak, biraz daha abart, biraz daha şöyle oyna, biraz daha böyle oyna diye. Hani e, benim için o çok önemliydi. Onun istediği şekilde oynadık, oynamak zorundaydık. Çok da keyif aldık oynarken de. Bol bol yemek yedik. Kebaplar, kokoreçler, Allah!
Biraz kilo almışsınız sanki.
Bayağı bir, bir haftada bir haftada aldım.
<laughs>
Ne güzel vermiştim.
Abi bir hafta.
Yani iki haftada tabii yiye yiye. Şafak sağ olsun eli çok açık. Bütün o yapıma, ekibe bayağı güzel şeyler yedirdi.
Bayağı güzel zaman geçirdiniz.
Güzeldi.
Yani ne zaman izleyeceğiz?
Çok. Valla bilmiyorum vizyon tarihini. Ee, emin değilim. Onu yapımcı herhalde karar verir gibi geliyor bana.
Anladım.
Hı.
Ee, Nergis Hanım'la da e, çok güzel bir dostunuz var. İş hayatına da yansıyor.
Evet.
Bu daha önce beraber projede yer aldınız.
Evet. Hı hı.
Ve farklı bir proje geliyor bildiğim kadarıyla.
Valla Nergis'le artık bu arkadaşlığımız zaten televizyon ekranında vardı. Çok da sevilmişti.
Evet.
Şimdi biz bunu sahneye e, taşıyacağız inşallah. E, şimdi ses eğitimleri alıyoruz, şan dersleri alıyoruz. Böyle şarkılar, türkülerle interaktif e, güzel şeyler olacak. Onun müjdesini verelim. O da inşallah kamera gibi böyle e, stand-up e, tarzı bir şey.
Nasıl bir şey? Yani bir kabare gibi mi? Nasıl?
Ondan sonra işte bir kadın, bir erkek. Zaten bizim enerjimiz çok güzel bir enerjiydi Nergis'le. Böyle bir şeye başladık. Bakalım inşallah böyle bir Kasım Aralık gibi.
Bir e, müzikal tecrüben var mıydı? Nergis Hanım'ın var mı bilmiyorum.
Biz O Ses Türkiye'ye çıktık. Ya pardon yani.
<laughs> En büyük tecrübe oluyorsunuz. <laughs>
O Ses Türkiye'ye çıktı. Her bütün jüriler dövmüştü biz zamanında. Çok da güzeldi, keyifliydi. Şimdi ben harıl harıl şan dersi alıyorum. Nergis biliyorsun e, dizide oynuyor.
Evet.
Ondan e, geri kalan zamanında o da alıyor böyle. Güzel bir şey yapacağız inşallah.
Şimdi sen e, ağırlıklı komedi projelerde yer alıyorsun.
Hı hı.
Mehmet Ali Erbil'in geçtiğimiz günlerde bir açıklaması vardı. Nergis Hanım'dan da girmişken Mehmet Ali Bey'e de.
Hı hı.
E, Cem Yılmaz'ın son projesini çok eleştirdi. Çok fazla küfür var. Bence işte yasak konmalıydı, işte yayınlanmamalıydı gibi açıklamaları var. Senin fikrini merak ediyorum. Küfür komedide ne kadar yer alabilir, yer alabilir mi, almalı mı, olmalı mı?
Valla ben de daha önce de açıklamalar yaptım. Biraz tükürdüğümü yaladım. Ben komedi filmlerinde, küfürlü komedilerde oynamam dedim ama halk bunu istiyor. Valla bu çok açık ve net. Çünkü buna gülüyor. Ee, valla ben de halkın gözünden e, sevilen bir sanatçı olduğum için e, ben de sonuçta oynayabilirim. Oynadım da. Ee, ondan sonra yani ben izledim. Cem Yılmaz'ın bence şahaneydi. Gerçekten çok güzeldi. Ya buna bu kadar takılmaya gerek yok bence. Hani onun üstünden oradan bir şeyler alıp yürütmek falan.
Çok katı kurallar olmamalı diyorsun sanırım sanatta.
Olmamalı ya. Olmamalı artık. Yani gülmeye çok ihtiyacımız var çünkü. Yani bir tebessüm ettirebiliyorsak insanlara, olsun varsın küfür de olsun. Yani artık bu noktaya geldik yani. Amaç gülmek, güldürmek, amaç piyasayı canlandırmak. Ee, ben böyle düşünmeye başladım artık.
Bir dönem yarışma programlarında da sen sunarken çok e, ekranlar insanların kalbine dokundun, çok tuttu, çok sevildi. Zorunlu ayrılıklar oldu, bir şeyler oldu böyle. Sonrasında senin şey çizgine çok yaklaşabildin mi bilmiyorum. Senin düşüncelerini merak ediyorum.
Valla ben eee, çok uzun yıllar, evet çok uzun yıllar Gündüz Kuşağı hem Yemekteyiz yaptım, sonra Gelinim Mutfak'ta yaptım falan.
Tut- Tutmayan çok proje oldu senden sonra.
Yani eee, güzel, keyifli işlerdi ama yani çok zor işler onlar. Yani ben çok duygusal, hassas adamım. Benim böyle biraz katı olmam lazım herhalde. Ben her şeyi çok içselleştiren bir adamım. Yapanlar var, gayet de başarılılar. Hepsi de yapıyor. Ama yani onlar gerçekten kadın işi. Kadınlar daha iyi beceriyor ama insanlar da beni çok soruyor.
Daha da zor oldu.
Niye Yemekteyiz'i bıraktın, biz senden sonra izlemedik, işte niye ekranlarda yoksun falan ama ben tamamıyla artık oyunculuğa döndüm. İşte geçen sene iki film çektim, bu yıl iki film çektim. Ee, bu yılın başında tiyatro yaptım Tuğba Ünsal'la. Yani oyunculuk istiyorum artık. O gündüz kuşağının o karenin içine yer almak istemiyorum. Çünkü o bambaşka bir dünya. Beni aşan bir dünya. Kendi aralarında bir savaşları var ama o savaşın içine ben hiçbir zaman dahil olmadım, olamam da. Ee, olmak da istemem.
O şimdi savaş dedin ya, e, rahatsız edici şeyler mi yaşadın bununla alakalı?
Yani rahatsız edici değil de yani herkes bu işi çok güzel kotarıyor. Yani işte e, Fatih Ürek'te, Seda Sayan'da, işte kimler e, işte programa başladı, bitti.
Yani Gündüz Kuşağı düşünüyorum. Müge Hanım var, Esra Erol var.
Gündüz Kuşağı aynı şekilde de benlik değil. Yani onların o birbirleriyle olan savaşları e, biraz beni gerdi. O ayrıldı, benim yerime o geçti, o bitti, o geldi falan. Yani televizyon dünyası biri gider, biri gelir. Onu da gönderirler, başka biri gelir. Yani herkes her kanalda her şeyi yapmakta özgür ama ben istemiyorum. Yani o dünyanın insanı olmak istemiyorum. Ben inan Uğur sen beni az çok tanıyorsun. Kendi halimde olan bir adamım. Yani evime giderim, işime giderim ama öyle bir magazin gündemi yaratayım işte Birilerine polemik yaratayım.
Az önce yarattın aslında, farkında değilsin.
Ne, neydi o? Hayır yarat ama bunu bir şey yaratmamak için zaten kendimi bir adım hep geriye tuttum.
Anladım.
Onlar çok başarılı. Onların bence işi o. Benim işim değil işte bu. Onlar gibi olsaydım gerçekten başarılı ol- olabilirdim bence ama mücadele fazla geldi.
O mücadele mi sana fazla geldi?
Ben öyle bir adam değil. Ben hiç yani kimseye bir şey söylemem. Mikrofon uzatıldığında bile hatta sizin arkadaşlardan biri şey demişti bana. Abi sıkılıyoruz seninle röportaj yapmak. Hiç bize malzeme vermiyorsun. Vermem, veremem. Çünkü kimseye karşıma almak istemem.
Doğru soruyu sormamışlar o yüzden.
Evet, kimseye karşıma almak istemem yani. O yüzden Allah herkesin yolunu açık etsin.
Peki, teşekkürler, çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Haksız mıyım? Doğru soruyu sormamışlar.
Malzemeyi aldık ama bu sefer.
Ha?
Diyor, diyorum ya, doğru soruyu sormamışlar.
Bu sefer malzemeyi aldık.
E belki de. Sen bak sordun. <laughs>